Bir zamanlar, şehirde hijyen takıntısı olan bir dedektif vardı. Adı Rıza olan bu adam, hayatını mikrop avına adamıştı. Her sabah kapısını açarken, elinde dezenfektan şişesiyle karşılaşmak alışkanlığı haline gelmişti. Sokaklarda yürürken, insanların ne kadar kirli olduğunu düşünerek mırıldanıyordu. Rıza'nın en büyük korkusu, bir gün mikroplarla dolu bir ortamda kalmaktı. Bir gün, şehirde tuhaf bir dizi hırsızlık vakası patlak verdi. Suçlular, önce evlerin kapılarını zorlayıp içeri giriyor, ardından ev sahiplerinin en değerli eşyalarını çalıp kayboluyorlardı. Rıza, bu durumu kendi hijyen takıntısıyla bağdaştırarak, suçluların da muhtemelen kirli ve bakterilerle dolu insanlar olduğuna karar verdi. Bu yüzden suçluların peşine düşmeye başladı. Rıza'nın araştırmaları sırasında dikkatini çeken birkaç iz buldu. Öncelikle hırsızların girdiği evlerde her zaman sıradan bir şey bırakıyorlardı, temizliği simgeleyen beyaz eldivenler. Rıza bu durumu komik buldu, hırsızların bile temizlik takıntısına sahip olabileceğini düşünmek tuhaftı ama aynı zamanda onu motive ediyordu. Rising Action bölümünde Rıza, temizliğin ön planda olduğu ipuçlarıyla dolu birçok sahneyle karşılaştı. Hırsızların peşine düştükçe kendisi de daha fazla temizlik malzemesi kullanmaya başladı, sokağa çıkarken maske takmayı ihmal etmiyor, her adımında etrafındaki yüzeyleri dezenfekte ediyordu. Ama bu süreçte tam anlamıyla delirmek üzereydi çünkü herkesin kirliliğinden rahatsız oluyor ama asıl suçluyu yakalamakta zorlanıyordu. Klimaks anı geldiğinde Rıza, sonunda hırsızların saklandığı yeri keşfetti, eski bir depoydu ve oraya girdiğinde aklına gelen tek şey, burası çok pis oldu. Hemen etrafını dezenfekte etti fakat içerideki görüntü daha da kötüydü, kutular içinde stolen eşyalar ve yerler tozdan geçilmiyordu. Tam o sırada suçlu ortaya çıktı ve Rıza'yla karşı karşıya geldi. Hırsız ise ona alaycı bir gülümseme ile baktığında, sen de ne kadar hijyen takıntılısın. Ama benim işim bu, dedi. Falling Action'da Rıza'nın aklı karışmıştı, hırsızı yakalamak için öne atıldığında kaygan zemin nedeniyle yere düştü ve dizlerini kirletti. O anda tüm hijyen takıntısı sorgulandı, belki de bazı şeylerden vazgeçmesi gerektiğini düşündü. Sonunda polis yardım çağrısında bulundu ve hırsızı yakaladı ama o andaki hisleri karmaşık hale geldi, kazandığı başarıdan çok düşüşünün getirdiği utanç hissi ağır basıyordu. Evet, suçluyu yakalamıştı ama bunun bedeli onun için önemliydi. Sonuç olarak Rıza, sağlıklı yaşamın yalnızca fiziksel temizlikte olmadığını anladı. Kendisine ait bazı kirliliklere katlanmayı öğrenmişti, belki de hayatta daha fazla esneklik gerekiyordu. Yeni bir başlangıç yaparak hem kendi hijyen takıntısı ile hem de işindeki ciddiyetle birlikte ilerlemeye karar verdi ve böylece hem dedektiflik kariyerinde hem de kişisel hayatında dengeyi bulmaya çalıştı.